L G S tayfam, bu videoda kampımızın altıncı gün videosuyla sizlerle beraber olacağım. Ben Deniz Fatih Hocanız, namı diğer Sosyal Kale ile İnkılap Tarihi sorularını paramparça edeceğiz ve L G S'de de İnkılap Tarihini birlikte fullleyeceğiz arkadaşlar. Bugünkü dersimizde üçüncü ünite ile alakalı soruları çözeceğiz. Eğer hazırsanız hadi gelin başlayalım. Öncelikle ilk sorumuz olan yüz birinci soruyla çalışmamıza başlayalım. Şimdi soruda bize diyor ki gelişmelere bakılarak çıkarımlardan hangilerine ulaşılabilir diyor. Paragrafta bize demiş ki Mondros Ateşkes Antlaşması ile birlikte doğuda bulunan altı ilde bir karışıklık çıkarsa İtilaf devletleri gelip burayı işgal edebileceklerdi. Mondros'un yirmi dördüncü maddesiydi arkadaşlar. Doğu Anadolu'da bir Ermeni devleti kurmayı hedefleyen maddeydi. Çok tehlikeli bir madde. Şimdi arkadaşlar baktığımız zaman Doğu Anadolu'da bir Ermeni devletinin kurulmasını isteyen devletler vardı. Kimler bunlar? Mesela Fransızlar, Ruslar. E, baktığımız zaman onlar Ermenilerin isyan etmesini, Ermenilerin bağımsız bir devlet kurmalarını istemişler. Bazı dönemlerde e, Kafkasya'da, yani o bölgede Amerikan mandasında bir Ermeni devleti kurulması alan Ermeniler ne yapmışlar? İngilizlerin desteğiyle Anadolu'ya yönelmişler ve Doğu Anadolu'daki topraklarımızı işgal etmeye başlamışlar. Şimdi tüm bu gelişmelere baktığımızda Doğu Anadolu'nun işgal edilmeye çalışıldığına ulaşabiliyor muyuz? Evet. Ermeniler tarafından planlı bir şekilde işgal edilmek istiyor. O zaman bir var. İkiye baktığımızda İtilaf devletlerinin Anadolu'da paylaşım planlarını hayata geçirmek istediği diyor. Bakın burada Fransızları görüyoruz, Rusları görüyoruz, Amerikanları görüyoruz. Demek ki bu bölgenin planlı bir şekilde işgal edilmesini onlar da istiyorlar. O zaman ikiye de ulaştık. Üçe bakalım. Ermenilerin İtilaf devletleri tarafından desteklendiğine diyor. Bakın burada desteklendiğini zaten söylemiş. O halde hepsine ulaşıyoruz. Aradığımız cevap D seçeneği olacak. Gelelim yüz ikinci soruya. Kazım Karabekir'in hatırasına göre aşağıdakilerden hangisi söylenebilir diyor. Arkadaşlar Kazım Karabekir Doğu cephesinde yaşadıklarını anlatmış. Burada Ermenilerle mücadele ettiğini anlatmış. Ermenileri ağır bir yenilgiye uğrattığını anlatmış ve ardından da bu başarılar ile birlikte Gümrü Anlaşması'nı imzalayarak artık Ermeni belasından kurtulduğumuzu bize söylüyor. Şimdi bakın bu anlaşmanın imzalanmasıyla birlikte bu uğursuz anlaşmanın yırtıldığı gün olarak artık kutladık. Bakın daha önce Ermeniler Doğu Anadolu topraklarından hak talep ediyorlardı. Ama Gümrü Anlaşması'nın imzalanmasıyla birlikte artık Doğu Anadolu'daki isteklerinden tamamen ne yaptılar? Vazgeçtiler. O zaman gelin şıklara bakalım. A şıkkında diyor ki Ermeniler Anadolu'daki tüm isteklerinden vazgeçmiştir. Eğer sen Gümrü Anlaşması'nı imzalıyorsan, Ateşkes Anlaşması'nı kabul ediyorsan demek ki artık doğudaki isteklerinden vazgeçtin. Böylelikle Mondros Ateşkes Antlaşması'nın yirmi dördüncü maddesi artık çöpe atılmış oldu. Böylelikle yüz ikinci sorumuzu da tamamlamış olduk.
Arkadaşlar yüz üçüncü soruya baktığımızda diyor ki T B M M'nin Gümrü Antlaşması ile öncelikle aşağıdaki alanların hangisinde kazanç elde ettiği söylenebilir diyor. Bakın Ermenistan artık T B M'yi tanıyor. Aynı masaya oturduğuna göre resmen tanımış oldu. Sevr Antlaşması'nın geçersiz olduğunu kabul etmişler baktığımız zaman. Doğu Anadolu'ya yönelik taleplerinden artık vazgeçtiklerine göre artık biz şundan bahsedebiliriz. Ermenilere karşı siyasi alanda bir başarı elde ettik diyebiliriz. O halde aradığımız cevap A seçeneği olacak. Gelelim yüz dördüncü soruya. Arkadaşlar diyor ki anlatıma bakılarak aşağıdakilerden hangisinin Türk tarafının amaçları arasında yer aldığı söylenebilir diyor. Şimdi bize demiş ki Mondros Ateşkes Antlaşması ile birlikte Ermeniler ne yapmışlar? E, gelip Doğu Anadolu topraklarını işgal etmeye başlamışlar ve Türkleri toplu olarak öldürmekten de hiç çekinmemişler. Şimdi Doğu Anadolu topraklarına gelmişler, işgal etmişler, insanlarımızı öldürüyorlar. O halde bizim ne yapmamız lazım? Ermenilere karşı bir mücadele başlatmamız lazım. İşte biz bu mücadeleyi Kazım Karabekir önderliğinde başlatıyoruz ve ne yapıyoruz? Burada Türk halkıyla beraber gidiyoruz. Ermenilere karşı bir mücadele başlatıp onları ağır bir yenilgiye uğratacağız. O zaman Türk tarafının amacı ne olabilir? Bu adamlar gelip bize saldırıyorsa, gelip Doğu Anadolu topraklarımızı işgal ediyorsa bizim amacımız kendimizi savunmak, düşmanı topraklarımızdan atmak, bağımsızlığımızı sağlamak olur. O zaman şimdi şıklara baktığımızda diyor ki e, Ermeni devletini tamamen ortadan kaldırmak. Arkadaşlar bizim kimseyle derdimiz yok. Derdimiz bizim topraklarımızdan çekilin yeter ki. O zaman A şıkkını eliyorum. B'ye baktığımızda diyor ki Ermenilerin saldırı ve zulümlerine son vermek. İşte aradığımız cevap bu. Adamlar gelmiş Doğu Anadolu'yu işgal etmiş. Biz ne yapıyoruz? Kendimizi savunuyoruz. Demek ki Ermeni işgalleri son bulursa zaten problem çözülecek. O yüzden cevabımız B seçeneği olacak. Şimdi yüz beşinci soruya baktığımızda diyor ki buna göre Fransızların Maraş'ı işgali sırasında yaşanan olaylarla ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenebilir diyor. Şimdi arkadaşlar Maraş'ın Fransızlar tarafından işgal edilmesiyle birlikte çok acı olaylar yaşanmaya başlanıyor. Bakın e, burada Fransızlar diyor ki burası artık Türklerin değildir. Fransız memleketinde peçeyle gezemezsin diye bizim Türk kadınımıza uyarılarda bulunuyor. Arkadaşlar bunun üzerine kendi kanımızdan çıkarttığımız kahramanlarla Fransızlara haddini bildirecek e, adımlar atıyoruz. Burada özellikle Sütçü İmam ne yapıyor? Tabancasını alarak düşmana karşı ilk kurşunu ateşledi. Biz buradan şunu anlıyoruz. Maraş halkı bağımsızlığına son derece düşkün. Maraş halkı korkusuz, mücadeleci, direnişçi olduğunu söyleyebiliyoruz. Şimdi gelelim şıklara bakalım. A'da diyor ki Fransızlar ve Ermeniler yaptıkları işgallerin geçici olduğunu bildirmiş. Arkadaşlar burada biz geçici olduğunu anlayamayız. Eleyelim.
Ermeniler Maraş halkı tarafından şehirden çıkarılmıştır diyor. Çıkarıldığına dair de bilgi verilmemiş. Eleyelim. C şıkkında Maraş halkı işgal sırasında uygulanan zulme karşı mücadele etmiştir diyor. İşte aradığımız cevap bu. Bakın Maraş halkı bağımsızlıktan asla taviz vermeyeceğini, mücadele edeceğini, kanının son damlasına kadar elinden geleni yapacağını zaten bize paragrafta söylemiş. O halde aradığımız cevap C seçeneği. Şimdi gelelim yüz altıncı soruya. Bakın yüz altıncı soruda diyor ki verilen bilgilerden hareketle Urfalıların tepkisi aşağıdakilerden hangisiyle açıklanabilir? Bakın Urfa ve çevresinin işgal edilmesiyle birlikte on ikiler diye kendi içimizden, kendi kahramanlarımızdan insanlar çıkıyor ve Fransız İşgal Komutanlığı'na bir e, yazı gönderiyor. Arkadaşlar yazıda özetle diyor ki biz on ikileri sanmayın ki biz sadece on iki kişiyiz. Bugüne kadar bu bölgeyi geçici olarak işgal ettiğinizi düşünüyorduk. Ama görüyoruz ki sizin gitmeye niyetiniz yok. Buralar bizimdi, hep bizim kalacak. Ya güzellikle çıkarsınız ya da biz sizi çıkarmasını biliriz. O zaman Urfa halkı için ne söyleyebiliriz arkadaşlar? Tabii ki de bağımsızlığa düşkün olduğunu söyleyebiliriz. Ülke topraklarını düşmana vermeyeceğini ve bu konuda son derece kararlı olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi gelin şıklarda bağımsızlığı beraber bulalım. Şimdi A şıkkında barış yanlısı oldu. Barıştan bahsetmemiş. Eleyelim. Ama bağımsızlık ruhuna göre hareket etmişler mi? Evet. Bakın sadece on iki kişinin yazdığı bir yazı bu. Ama ne yapıyorlar? Korkusuzca bağımsızlıktan asla ödün vermeyeceğiz diyor. O yüzden cevabımız B seçeneği. Şimdi gelelim yüz yedinci soruya. Bu bilgilere göre Antep savunmasıyla ilgili aşağıdaki çıkarımlardan hangisine ulaşılamaz? Bakın Antep'in de Fransızlar tarafından işgal edilmesiyle birlikte burada da kahramanlarımız ön plana çıktı. Şahin Bey ön plana çıktı ve buradaki e, mücadelenin ana karakteri oldu. Bakın biz burada önemli bir açıklamada bulunuyoruz. Diyoruz ki namus ve hürriyet için ölüme atılmak ise bize Ağustos sıcağında soğuk su içmekten daha tatlı gelir diyor. Yani biz diyor bağımsızlık için diyor hiç korkmayız diyor. Gerekirse ölümü bile göze alabiliriz diyor. Sizlerin canı kıymetli insanlarsınız diyor. Çatmayın bize. Bir an evvel topraklarımızdan savuşun gidin diyor. Yoksa kıyarız canınıza. Yani diyor ki güzellikle gidin yoksa biz sizi çıkarmasını biliriz diyor. O zaman hangisine ulaşılamaz diyor. A'da diyor ki Antep halkı silahlı direniş birlikleri kurarak şehirlerini savunmuş mu? Evet, savunmuşuz arkadaşlar. Fransızlara karşı mücadele etmişiz. Kuvayi Milliye Birlikleriyle. Şimdi B'de diyor ki Şahin Bey vatanseverlik duygularıyla e, hareket etmiştir diyor. E, vatanseverlik var tabii ki. E, vatanı için savaşıyor, mücadele ediyor.
C şıkkında diyor ki Antep halkı bağımsızlıklarını yitirmektense ölmeyi göze almıştır. Evet, biz hep şunu söylüyoruz arkadaşlar. Ya istiklal ya ölüm diyoruz. Ya bağımsız olacağız ya da bu uğurda öleceğiz diyoruz. Şimdi D şıkkına baktığımızda Antep e, Şahin Bey'in şehit olmasıyla Fransızlar tarafından işgal edilmiştir diyor. İşte yanlış olan seçeneği bulduk arkadaşlar. D seçeneğinden zaten bahsetmiyor. Yanlış bilgi olduğu için cevabımız D şıkkı olacak. Arkadaşlar yüz sekizinci soruya baktığımızda Fransa ile yaptığımız Ankara Antlaşması'ndan bahsetmiş ve diyor ki Ankara Antlaşması ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Bakın bizim Sakarya Meydan Muharebesi'nde aldığımız galibiyetten sonra Fransızlar ümidini kaybetmiş ve ne yapıyorlar? Anadolu'da işgal ettikleri topraklardan bir bir çekilmeye başlıyorlar. Ancak tek bir kötü yanı var. Hatay topraklarımızın dışında kaldı. Yani misak-ı milliden taviz vermek durumunda kalmışız. Şimdi diyor ki buna göre hangisi söylenemez diyor. Arkadaşlar e, e, uluslararası eşitlik kuralına göre hazırlanmış mı? Evet. Baktığımız zaman diyor ki savaş esirleri karşılıklı olarak serbest bırakılacak diyor. O zaman geçelim. Misak-ı Milli belgesine aykırı bir karar var mı? Evet. Hatay'ı kaybettik. Bu aykırı bir durumdu. C şıkkında diyor ki Güney cephesinde Fransızlarla yaşanan savaşı sona erdirmiştir. Evet, Güney cephesini kapatan bir anlaşmadır zaten. Ama D şıkkında diyor ki Fransızlar anlaşma ile tüm yurdu terk etmeyi kabul etmişlerdir diyor. İşte yanlış olan seçenek bu arkadaşlar. Güney cephesi kapandı ama tüm yurdu terk etti dersek doğru olmaz. O yüzden cevabımız D seçeneği olacak. Gelelim yüz dokuzuncu soruya. Diyor ki buna göre Kuvayi Milliye'nin aşağıdaki faaliyetlerden hangisi bu kararın alınmasının sebeplerinden biri olarak gösterilebilir diyor. Bakın Kuvayi Milliye güçlerinin milli mücadelenin ilk günlerinde yararlı olduğunu görmüşüz biz. Ancak bu birlikler bir süre sonra Mustafa Kemal'in isteğiyle kaldırılmış ve düzenli orduya geçtik. Neden düzenli orduya geçtik diyor. Şimdi Kuvayi Milliye birlikleri bölgesel hareket ediyor mu? Evet, herkes kendi bölgesini savunuyor. Bölgesel hareket ettikleri için ulusal bir mücadeleye dönüşemiyor. Haliyle de düşmanı sadece yavaşlatıyor, düşmanı ülkeden atamıyor. İşte sebebi zaten biz A seçeneğinde bulduk. Ama T B M karşı isyanları çıkarması bu olumlu bir adım. İşgallere tepki göstermesi olumlu bir adım. Milli birlik ve beraberliği sağlanması, bilinç oluşturması bu da olumlu bir şey. O zaman olumsuz sadece A seçeneğinde var. O halde cevap A şıkkı. Şimdi yüz onuncu soruya baktığımızda diyor ki bu birliklerin düzenli orduya katılmamalarının sebebi aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar Kuvayi Milliye birlikleri alınan bir karar ile dağıtılıyor ve düzenli orduya geçilme kararı alınmıştı. Ancak Kuvayi Milliye komutanları bunu kabul etmemiş. Neden kabul etmediler diyor. E çünkü arkadaşlar kendi birlikleri var, kendi askeri birlikleri var ve başka birliklerin emirlerine girip hareket etmek istemiyorlar. O zaman Kuvayi Milliye liderleri emir altına girmek istemiyorlar. Kendi ordularının başında yine kendi e, hallerinde hareket etmek istiyorlar. O halde aradığımız cevap D şıkkı olacak.
Şimdi yüz on birinci soruya baktığımızda diyor ki Moskova Antlaşması'nın bazı önemli maddelerini vermiş ve buna göre diyor hangisi söylenemez diyor. Bakın Sovyet Rusya Misak-ı Milli resmen tanımış, kapitülasyonlardan vazgeçmiş, birinin tanımadığı bir anlaşmayı diğeri de tanımayacak demişler. Yani beraber hareket ediyorlar. Batum'u kaybetmişiz Gürcistan'a. Şimdi baktığımız zaman her iki ülke birbirinin rejimi aleyhine çalışmalara destek vermeyecektir demiş. Yani karşılıklı bir işbirliğini görüyoruz ama Batum'u da kaybetmişiz. Şimdi şıklara baktığımızda Sovyet Rusya Sevr Antlaşması'nı tanımayacağını taahhüt etmiş mi? Evet. Bakın birinin tanımadığı anlaşmayı diğeri de tanımıyorsa biz neyi tanımıyoruz? Sevr'i. O zaman Ruslar da Sevr'i reddetti. Şimdi diyor ki Büyük Millet Meclisi Misak-ı Milli'den taviz vermiştir diyor. E Batum'u kaybettik, bu bir tavizdir. C şıkkında diyor ki Büyük Millet Meclisi Sovyet Rusya'nın mandasına girmeyi kabul etmiştir diyor. Arkadaşlar biz tarihimizin hiçbir döneminde manda ve himaye fikrini kabul etmedik. O yüzden cevap C seçeneği. Geldik yüz on ikinci soruya. Diyor ki birinci İnönü Savaşı'nın sonuçlarıyla ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Arkadaşlar biz birinci İnönü Savaşı'na girmişiz ve zaferle e, bu savaştan ayrılmışız. Bu galibiyetin ardından da bizi Londra'daki konferansa davet etmişler. Arkadaşlar şimdi İtilaf devletlerinin e, Londra'ya e, Büyük Millet Meclisi'ni davet etmesiyle birlikte artık resmen tanımış oldu mu? Evet. E, resmen aynı masaya oturduğuna göre resmen tanımış olursun. O zaman A'ya ulaştık. B'ye baktığımızda diyor ki halkın meclise ve orduya inancı artmıştır. E galip geliyorsan sana olan inanç artar. Ama C şıkkına bakalım. Yunanlar Anadolu üzerindeki emellerinden vazgeçmiştir. Arkadaşlar Yunanlar isteklerinden vazgeçtiyse ikinci İnönü, Kütahya, Eskişehir, Sakarya, Büyük Taarruz. O zaman bu savaşlarda biz kimle savaştık? Yine Yunanlarla. Demek ki amaçlarından henüz vazgeçmediler. O halde cevap C seçeneği. yüz on üçüncü soruya baktığımızda diyor ki Sovyet Rusya bu kararla yeni kurulan Türk Devleti'nin aşağıdaki özelliklerinden hangisine saygı göstermeyi kabul etmiştir diyor. Bakın Sovyet Rusya ne demiş? Misak-ı Milli'yi tanıyacakmış ve kapitülasyonlardan vazgeçecekmiş. Bakın artık ekonomik bağımsızlık sağlanmış olacak. Misak-ı Milli'yi kabul ettiğine göre bizim her türlü bağımsızlık alanında atacağımız adımı ne yapmış olacak? Kabul etmiş olacak. O zaman her alanda bağımsızlık, yani tam bağımsızlık bizim aradığımız cevap. Geldik yüz on dördüncü soruya. Verilen bilgi ve haritadan hareketle yargılarından hangilerine ulaşılabilir diyor. Soruda bize ikinci İnönü Savaşı ile alakalı bir harita verilmiş. Ve şimdi haritaya odaklandığımızda diyor ki birinci öncülde Londra Konferansı'na bir sonuç çıkmamıştır diyor. Bakın biz Londra Konferansı'na birinci İnönü Savaşı'ndan sonra gittik. E, ikinci İnönü'de yine savaştığımıza göre demek ki sonuç falan alınamamış. Hala savaş devam ediyor. bire ulaştık.
ikiye baktığımızda Yunan kuvvetleri geri çekilmiştir diyor. Bakın şu turuncu renk ile gösterilen oklar Yunanların geri çekildiğini gösteriyor. Bakın zaten haritada turuncu geri çekilmeleri görüyoruz. O halde ikiye de ulaşabildik. üçe bakalım. İtilaf devletleri Yunanları desteklemekten vazgeçmiştir diyor. Arkadaşlar vazgeçmediler. E, hala Yunanlardan ümitleri var. O zaman bir ve iki B seçeneği aradığımız cevap. yüz on beşinci soruya geldiğimizde diyor ki İkinci İnönü Savaşı'nın Türk ordusu tarafından kazanılmasıyla birlikte İtilaf devletleri arasında görüş ayrılığı yaşanmıştır. Bu görüş ayrılığının kanıtı aşağıdakilerden hangisidir diyor. Şimdi arkadaşlar biz İkinci İnönü Savaşı'nı kazanınca İtalyanlar valizini topluyor, Anadolu topraklarından çekilme sürecini başlatıyor. Bakın çekildi demiyorum ama çekilme sürecini başlatıyor. Şimdi Yunanlar kalma kararı almış, İtalyanlar ben çekileceğim demeye başlamış. O zaman İtilaf devletler arasında bir görüş ayrılığı var mı? Var. O halde gelin görüş ayrılığını bulalım. Şimdi C şıkkında diyor ki İtalyanların işgal ettikleri yerden çekilmeye başlaması, diğer itilaf devletlerinin çekilmemesi aralarındaki birliğin yavaş yavaş bozulduğunun kanıtıdır. O halde aradığımız cevap C seçeneği. Gelelim yüz on altıncı soruya. Diyor ki birinci İnönü Muharebesi'ni kazanmamızın ardından bu başarıyla birlikte ne yapmışız? Bir anayasa hazırlamışız. Yani Teşkilat-ı Esasiye. Buna göre diyor savaş döneminde kabul edilen bu anayasa ile hangilerinin sağlanmak istediği söylenemez. Bakın egemenlik kayıtsız şartsız millete ait denilmiş. Bakın demokrasi var, milli egemenlik var. E, yürütme, yasama gibi yetkiler meclise aitmiş. O zaman Güçler Birliği de var. Üçüncü maddeye baktığımızda Türkiye Devleti Büyük Millet Meclisi tarafından yönetilir ve hükümet Büyük Millet Meclisi hükümeti adını alır demiş. Din buyruklarının yerine getirilmesi, kanun koyulması, barış yapılması, savaş kararının verilmesi gibi haklar yine meclise aittir diyor. Şimdi egemenliğin halkın eli, elinde olduğunu gördük mü? Evet, çünkü egemenlik kayıtsız şartsız millete ait. Birden ulaştık ona. Güçler Birliği ilkesi var mı? Evet var. Bakın yasama, e, yürütme yetkisi meclisin elinde. C şıkkında diyor ki itilaf devletlerin isteklerinin kabul edilmesi diyor. Arkadaşlar biz onların isteğini kabul falan etmedik. O yüzden yanlış olan seçenek C şıkkı olacak. Gelelim yüz on yedinci soruya. İtilaf devletlerinin iki Türk hükümetini de konferansa çağırmasındaki amacı aşağıdakilerden hangisi? Bakın birinci İnönü Savaşı'nı T B M hükümeti kazanıyor. Ama e, konferansa hem İstanbul hükümetini hem de T B M hükümetini beraber çağırıyor. Niye? Çünkü ikisi anlaşamazlar, birbirleriyle çatışırlar, görüş ayrılığı çıkar, fikir ayrılığı çıkar ve böylelikle sanki kendileri kazanmış gibi bize Sevr Antlaşması'nı imzalatabileceklerdi. O halde şıklarda biz görüş ayrılığı bulmamız gerekiyor. Şimdi arkadaşlar şıklara baktığımızda diyor ki ilk şıkta iki taraf arasında birliği sağlamak. Birliği sağlamak değil, görüş ayrılığı olması gerekiyor, eliyoruz. İki taraf arasındaki anlaşmazlıktan yararlanmak, işte aradığımız seçenek bu. İki hükümeti birbirine düşürüp sanki kendi kazanmış gibi bir anlaşmayı bize imzalatmak istiyor. O yüzden aradığımız cevap B şıkkı olacak.
Şimdi yüz on sekizinci soruya baktığımızda diyor ki Mustafa Kemal'in bu konferansa katılma sebepleri arasında hangisi yer almaz diyor. Bakın birinci İnönü Savaşı'nı kazanınca bizi Londra'daki konferansa çağırdılar. Biz bu adamların amacının barış olmadığını biliyoruz. Peki hocam niye katıldık? E, barışçıl olduğumuzu göstermek istiyoruz. Haklı olduğumuzu duyurmak istiyoruz. Misak-ı Milli'yi duyurmak istiyoruz. Demek ki bu sebeplerden ötürü biz konferansa katılmışız. Şimdi şıklara bakalım. Misak-ı Milli'yi bütün dünyaya duyurmak istiyoruz çünkü dünyanın gözü burada. Türklerin savaş yanlısı olduğu e, propagandasını çürütmek istiyoruz. Bunu da eleyelim. Sevr Antlaşması'nın küçük değişikliklerle kabul etmek diyor. Asla böyle bir şey olmaz arkadaşlar. Biz kayıtsız şartsız bağımsızlık istiyoruz ama Sevr Antlaşması bize yaşama hakkı dahi tanımıyor. O yüzden cevap C şıkkı olacak. yüz on dokuzuncu soruya baktığımızda bize birinci İnönü Savaşı sonucunda yaşanan gelişmeleri vermiş ve buna göre aşağıdaki yorumlardan hangisi yapılamaz demiş. Bakın bu savaşın sonucunda bir anayasa hazırlandı. Teşkilat-ı Esasiye. E, isyanlar bastırıldı. Çerkez Ethem isyanı gibi. E, aynı zamanda Londra'daki görüşmelere, konferansa bizi davet ettiler. İstiklal Marşı'nı yazdık ve aynı zamanda Rusya ile de Moskova Antlaşması'nı imzaladık. Şimdi A şıkkına baktığımızda diyor ki meclisin güç ve otoritesi artmıştır diyor. E artmış çünkü kazandığımız savaşlardan sonra artıyor arkadaşlar. O zaman A'ya ulaştık. B'ye bakalım. Uluslararası alanda gelişmeler yaşanmıştır diyor. E Londra konferansına çağrılıyorsak bu uluslararasıdır. Moskova Antlaşması uluslararasıdır. Halkın manevi duyguları yükseltilmek istenmiştir diyor. İstiklal Marşı ile beraber halkımıza moral motivasyon vermek istiyoruz. Şimdi D şıkkında diyor ki Londra konferansında meclisin istekleri kabul edilmiştir diyor. Arkadaşlar burada isteğimiz falan kabul falan edilmedi. O yüzden yanlış seçenek D şıkkı. Gelelim yüz yirminci soruya. Bakın biz birinci İnönü Muharebesi'ni kazandıktan sonra uluslararası alanda bazı gelişmeler yaşanmıştı. Mesela Rusya ile Moskova Antlaşması'nı imzalamıştık. Ve aynı zamanda burada da Afganistan'la da dostluk anlaşmasını imzalıyoruz arkadaşlar. Şimdi baktığımızda bu anlaşmanın içeriğine göre her iki taraf birbirinin bağımsızlığını tanıyacak diyor. Emperyalist devletlerin iki tarafını birbirine saldırması durumunda diğer taraf birbirine yardım edecektir diyor. Türkiye Afganistan'a kültürel yönden yardımda bulunmak için öğretmen ve subay gönderecek diyor. Şimdi Misak-ı Milli'de e, bir ortaklık var mı? Var. Bakın Misak-ı Milli kararlarımızı onlara da kabul ettirmişiz. Bağımsızlık fikrimizi kabul ettirmişiz. Devletler arası eşitlik var mı? Evet. Her iki devlet de birbirinin bağımsızlığını tanıdığına göre bir eşitlik var. Ama ekonomi alanında herhangi bir adım göremiyoruz. O halde bir ve iki aradığımız cevap olacak.
Şimdi yüz yirmi birinci soruya baktığımızda diyor ki bu anlaşma ile diyor Büyük Millet Meclisi'nin misak-ı milliden taviz verdiği düşüncesi anlaşmanın aşağıdaki maddelerden hangileriyle desteklenir? Evet, biz birinci İnönü Savaşı'nı kazanınca Moskova ile dostluk anlaşması imzaladık ve güzel bir e, anlaşma yaptık. Ancak bir maddesi hariç. O madde neydi? Arkadaşlar Batum Gürcistan'a verilecektir diye bir maddesi vardı. Bu maddeyle beraber misak-ı milliden maalesef taviz vermiş olduk. O zaman gelin Gürcistan maddesini bulalım. Bakın B şıkkında diyor ki Kars, Ardahan ve Artvin'de T B M hükümetine bırakılacakmış ama Batum Gürcistan'a bırakılması bu bir tavizdir arkadaşlar. O zaman cevabımız B şıkkı olacak. Geldik yüz yirmi ikinci soruya. Mehmet Akif İstiklal Marşı ile şu ifadeleri sarf etmiştir diyor. Buna göre hangisi söylenemez diyor. Ne demiş şairimiz? Demiş ki İstiklal Marşı o günler ne samimi ne heyecanlı günlerdi. O şiir milletimin o günkü heyecanının ifadesidir demiş. Binbir belalar karşısında bunalan ruhların ıstıraplar içerisinde kurtuluş dakikalarını beklediği bir zamanda yazılmış o marş o günlerin kıymetinin bir hatırasıdır. O şiir bir daha yazılamaz. Onu kimse yazamaz. Onu yazmak o günleri görmek, o günleri yaşamak lazım. O şiir artık benim değil, milletimin malıdır. Bu millete karşı kıymetli hediyem budur demiş Mehmet Akif Ersoy. O zaman halkın zor durumda olduğunu yazmış mı? Evet, çok zor günler geçirdik diyor. Ee, aynı zamanda Mehmet Akif Marşı halka mal olduğunu söylüyor mu? Evet, bakın artık milletimin malıdır diyor. E, ona da ulaşabildik. C şıkkında aynı marşın yazılmasının artık zor olduğunu diyor. Çünkü o günün heyecanıyla yazdığını söylüyor. Bir daha kolay kolay yazılamaz diyor. Ama D şıkkında diyor ki Mehmet Akif'in bir daha asla şiir yazamayacağı. Bakın adam zaten bir sürü daha şiir yazdı. O yüzden yanlış olan seçenek zaten D şıkkı olacak. Arkadaşlar yüz yirmi üçüncü soru ikinci İnönü Savaşı'ndan sonra Atatürk'ün İsmet Paşa'ya göndermiş olduğu telgraf ile alakalı. Bakın buna göre hangisi söylenebilir? Atatürk telgrafta galibiyetin ardından İsmet Paşa'ya ne diyor biliyor musun? Siz orada yalnızca düşmanı değil milletimizin makus talihini de yendiniz. Yani kötü şansını da yendiniz. Artık güzel günler bizi bekliyor dedi. Demek ki halkımızda böyle psikolojik bir etki yaratması için böyle bir söz söylenmiştir. O zaman şimdi baktığımızda A şıkkında diyor ki Türk ordusunun saldırısının Yunanlar tarafından engellendiğine diyor. Engellemeden bahsetmemiş. Yaşanan zaferin millet için bir umut ışığı olduğunu söyleyebilir miyiz? Evet. Bakın bu zaferden sonra artık her şey çok daha güzel olacak demişiz aslında. O halde aradığımız cevabı zaten B şıkkında bulmuş olduk.
Şimdi yüz yirmi dördüncü soruya baktığımızda diyor ki bu durumu aşağıdaki gelişmelerden hangisi kanıt olarak gösterilemez diyor. Bakın Kütahya Eskişehir savaşlarını maalesef kaybetmişiz ve ordumuz ne yapmış? Geri çekilmek zorunda kalmış ve bu durumda meclis ve halk üzerinde olumsuz bir etki yaratmış. Meclisin, halkın e, düzenli orduya güveni biraz sarsılmış arkadaşlar. Şimdi şıklara bakalım. Ordu kaçak asker sayısında artış yaşanmış mı? Maalesef yaşanmış. Meclisin Kayseri'ye taşınması fikri tartışılmaya başlandı mı? Evet, o da tartışıldı. Milletvekillerinden bazıları Kuvayi Milliye'ye tekrar dönülmesini teklif etti. Bakın Kuvayi Milliye'yi kaldırmasaydınız yenilmezdik diyenler var yani. Mustafa Kemal'in başkomutan yetkisiyle ordunun başına geçmesi. Arkadaşlar yanlış olan seçenek D şıkkımız olacak. yüz yirmi beşinci soruya baktığımızda diyor ki yapılan kongrenin amacı aşağıdaki düşüncelerden hangisini yansıtmaktır diyor. Bakın Kütahya Eskişehir savaşları devam ederken, ülkede düşman cirit atarken Atatürk tarafından bir kongre toplanıyor. Maarif Kongresi. Yani eğitim kongresi diyoruz arkadaşlar biz bir kongreye. E o zaman neye önem verdiğini göstergesidir. Savaşa rağmen sen Maarif Kongresi'ni, eğitim kongresini topluyorsan eğitime de önem veriyorsun. O yüzden Atatürk der ki düşmanla savaşmak önemli doğru ama cahillikle, cehaletle savaşmak da o kadar önemlidir diyor. O zaman A şıkkına baktığımızda diyor ki eğitimde en az düşmanla savaşmak kadar önemli mi? Evet önemli ki Maarif Kongresi'ni topluyorsun. Cevap A şıkkı. Şimdi de gelelim bugünün son sorusu olan yüz yirmi altıncı soruya. Bakın Kütahya Eskişehir savaşları devam ederken Maarif Kongresi'nin toplanmasıyla alakalı bir süreçten bahsetmiş. Şimdi Atatürk Eğitim Kongresi'ni toplamak istiyor ama karşı çıkanlar oluyor. Ya işte paşam savaş var, düşman var. Acaba ertelesek mi diyenler olunca Atatürk şu meşhur cümlesini kullanmış. Hayır, ertelemeyelim demiş. Ca- e, cahillikle, ilkellikle savaş düşmanla savaşmaktan az önemli değildir. Toplantıyı yapacağız demiş. Yani diyor ki cehaletle, cahillikle savaşmak düşmanla savaşmak kadar önemlidir. O zaman savaştan çok eğitime önem vermiştir. Yanlış arkadaşlar. Savaşa da önem veriyoruz. Bağımsızlığa önem veriyoruz yani ama eğitime de önem veriyoruz. Şimdi B şıkkında diyor ki ilkelliği ve eğitimsizliği mücadeleyi savaş kadar önemli görmüş mü? Evet görmüş arkadaşlar. O yüzden Maarif Kongresi'ni toplamıştır. O halde aradığımız cevap B şıkkı olacak. Evet sevgili arkadaşlar, böylelikle bugünkü çalışmamızın da sonuna gelmiş bulunuyoruz. Fatih Hocanızla Sosyal Kale ile İnkılap tarihini fullemeye devam edeceğiz. Yeni kampımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sosyal Kale ile kalın. Hoşça kalın.